Sevgili dostlar merhaba. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan devrim yapmaya devam ediyor. Nikol Paşinyan geçmişte hiçbir Ermeni başbakanından veya cumhurbaşkanından duymadığımız sözleri söylüyor. Ermenistan Başbakanı en son Ermenistan'ın sınırlarının artık kesin olarak belirlendiğini, bunun için de Sovyetler Birliği'nden kalma haritaları kullandıklarını söyledi. Mecliste yaptığı konuşmada Paşinyan 19 sayfalık haritaları milletvekillerine sergiledi ve şunu söyledi. Ermenistan'ın haritaları bunlardır. Ermenistan'ın toprakları da 29.743 kilometredir. Gerçek Ermenistan budur. Tarihi Ermenistan'ın taşıyıcıları bu mantığı doğru anlamalıdır dedi Paşinyan. Paşinyan ne demek istedi? Şunu demek istedi. Paşinyan'a gelinceye kadar Ermenistan'ın sınırları belirlenmiş değildi. Ve Erivan da bunu kendi lehine gibi görüyordu. Çünkü neden? Ermeniler Karabağ topraklarını kendi toprakları sayıyordu. Hatta bununla da yetinmeyip Karabağ dışında Azerbaycan topraklarının mühim bir kısmının da kendilerine ait olduğunu düşünen Ermeni çoktu. Bunun ötesine geçip Ermenistan'ın Hazar Denizi'ne kadar ulaşması gerektiğini, Azerbaycan'ın Hazar kıyılarının da Ermenistan'a ait olduğunu düşünen Ermeni sayısı hiç de az değildi. İkincisi, Nahçıvan dahil olmak üzere Ermenistan'ın Kafkasya bölgesinde, Gürcistan içinde yer alan bazı yerlerde de irredentist bazı hedeflerinin olduğunu biliyoruz. Bundan çok daha önemlisi, bizi daha çok ilgilendiren belki, Ermenistan'da bir Büyük Ermenistan hayali vardır ve bu Büyük Ermenistan'ın büyük kısmı Türkiye toprakları ile ilgilidir. Bu Büyük Ermenistan'a göre gerçek Ermenistan'ın sınırlarının bir ucu Karadeniz'dedir. Bugünkü Trabzon, Rize başta olmak üzere Karadeniz kıyılarının Ermenistan'a ait olduğunu düşünürdü Ermeniler. İkincisi, bu Büyük Ermenistan'ın bir ucu Çukurova'dadır, Akdeniz'dedir. Yani Adana'ya kadar uzanan bir Ermenistan ve bütün Doğu Anadolu bölgemiz ve kısmen de Güneydoğu Anadolu'dan bazı topraklar. Böylesine devasa bir, yani imparatorluk gibi bir ülke hayal ediyordu Ermenistan'da bazı Ermeni milliyetçileri. İşte Paşinyan bu hayallere son veriyor ve diyor ki kendinize gelin. Böyle bir şeyi gerçekleştirmek mümkün değil. Siz Büyük Ermenistan'ı ararken elimizdeki Ermenistan'ı ihmal ediyorsunuz. Onu komşularımızla düşman ediyorsunuz ve burada yaşanılmaz bir ortam oluşturuyorsunuz. Ermenistan'ın bugünkü nüfusu 3 milyonun altında ve Kafkasya'da dağların üzerinde hiçbir doğal kaynağı olmayan bir yerde Ermenistan'ın etrafı Türklerle kuşatılmış vaziyette, milyonlarca Türk'le çevrili vaziyette Ermenistan. Böyle bir ortamda herkesle düşman olunabilir mi? Yani Gürcistan'la, Azerbaycan'la, Türkiye'yle Böyle bir ortamda bu devleti yaşatmak mümkün olabilir mi? Paşinyan'ın inşa etmeye çalıştığı anlayış bu. Biz Büyük Ermenistan, tarihi Ermenistan hayallerini bir yana bırakalım. Bunlar gerçekçi hayaller değildir. Elimizdeki Ermenistan 29.743 kilometrelik bir topraktır. Bu toprağa odaklanalım diyor Paşinyan. Ve işte Azerbaycan'a 4 tane köyü biliyorsunuz karşılıksız verdiler. Azerbaycan'ın kendi köyleriydi bunlar. Paşinyan Karabağ meselesinden de vazgeçmiş görünüyor. Karabağ'daki 100 bine yakın Ermeni Ermenistan'a göç etti. Bir anda mesele çözüldü ve Paşinyan dedi ki biz savaşa asla girmeyeceğiz. Bizi savaşa sokamazsınız. Karabağ için savaşmadı. Karabağ dışında Azerbaycan işgal altındaki diğer toprakları da Azerbaycan'a geçti. Bunlarda elbette Azerbaycan'ın fiziki, askeri gücü çok büyük rol oynadı. Acı bir güç uyguladı orada Azerbaycan. Ama Ermenistan Başbakanı ısrar edebilirdi. Mesele çok farklı boyutlara gidebilirdi. Gerilla savaşları, işte terör eylemleri, birçok şey olabilirdi. Paşinyan diyor ki ya bir duralım artık. Duralım, mesele toprak meselesi değildir. Biz elimizdekini koruyamayacak hale doğru gidiyoruz diyor Paşinyan. Bu onun Ermenistan'ın sınırları hakkındaki görüşleri ve bana sorarsanız devrimci bir yaklaşım. Paşinyan'ın ikinci önemli adımı soykırım meselesinde geldi. Paşinyan bir tür put kırıcı gibi, bir tür tabu kırıcı gibi hareket ediyor. Biliyorsunuz Ermenilere göre 24 Nisan Ermenilerin Osmanlı topraklarında 1915 yılında soykırıma, sözde soykırıma uğratıldığı sürecin başladığı gündür. Ve her 24 Nisan'da başta Ermenistan olmak üzere dünyanın dört bir tarafında Ermeniler bugünü anarlar. Türkleri soykırım yapmakla suçlarlar. İşte Osmanlı'yı lanetlerler vesaire vesaire. Paşinyan bu konuda da çok radikal görüşler açıklıyor. Paşinyan dedi ki 1915 yılında Osmanlı Devleti Ermenileri yok etmeye çalışmadı. Paşinyan bu konuşmayı nerede yaptı? Hraparak gazetesinin verdiği habere göre Ermenistan Başbakanı partisinin Genç Demokratlar Okulu'nun basına kapalı toplantısında bu konuşmayı yaptı. Ve Paşinyan dedi ki Türkler Ermenilere karşı soykırım yapmadı. Soykırım iddiası ilişkileri kötüleştirmek için Sovyetler Birliği tarafından ortaya atıldı. Yani Moskova tarafından böyle bir iddia ortaya atıldı ve Moskova Türkiye'ye karşı politikalarını ilerletebilmek için Ermenileri istismar etti. Ermeni meselesini bir soykırım meselesi haline çevirdi. Böyle bir politika inşa etti. Bu şekilde Türkiye'ye karşı avantaj elde etmeye çalıştı.
Bunun kurbanı ise Türkler ve Ermeniler oldular. Paşinyan'ın basına açık konuşmalarını da ben dinliyorum. Onları da takip ediyorum. Orada da ya bu yılki Nisan ayı konuşmalarında Paşinyan böyle soykırım demedi. Soykırım demediği gibi hatta yani Metz Yegeren gibi Ermenice büyük felaket 1915'teki olayları anlatan Metz Yegeren kelimesini bile kullanmamayı tercih etti. Çünkü Paşinyan 1915 olaylarının bir efsane haline getirildiğini, bir ideoloji haline getirildiğini ve her şeyin onun üzerine kurulduğunu düşünüyor. Paşinyan'a göre modern Ermenistan'daki bütün hatalar bu 1915 soykırım ideolojisi üzerine inşa edilmiş durumda. 1915'i soykırım olarak değerlendiren Ermeni romantik milliyetçileri diyorlar ki Türkler bizden nefret ediyor. Dolayısıyla bizim de onlardan nefret etmemiz gerekir. 1915'te bir soykırım yapmaya gayret eden Türkler bunu bugün de yapabilirler. Dolayısıyla biz Türklerden nefret edelim, onlarla düzgün bir ilişki kurmayalım. Böyle bir varsayımla hareket ediliyor. Ve o Ermeni milliyetçileri şu anki Ermenistan'ın bir bağımsız ve egemen devlet olduğunu unutuyorlar ve büyük bir Ermenistan hayalini Ermenilerin önüne bir hedef olarak koyuyorlar. Böylece Ermeniler tarihteki o ümitsiz serüvenlerini yaşamaya devam ediyorlar. Ellerindeki devleti güçlendirmek ve ayakta tutma çabası içerisinde olmuyorlar. Bu odaktan uzaklaşıyorlar. İşte Paşinyan ısrarla bunu söylüyor. Soykırım meselesinin artık kapanması gerektiğini, tarihe gönderilmesi gerektiğini de bu yüzden söylüyor. Çünkü Ermeniler 1915 olaylarına soykırım diye bakarlarsa, yani Türklerin kendilerinden nefret ettiklerini düşünüp kendilerini yok etmeye çalıştıklarını düşünerek hareket ederlerse bu coğrafyada hayatta kalmak çok zor olur. Türklerle barışmak mümkün olmaz. Türkiye ile Ermenistan'ın, Ermenistan'la Azerbaycan'ın birlikte komşuluk ilişkisi sürdürmeleri mümkün olmaz. Bundan en büyük zararı kim görür? Bundan en büyük zararı Ermenistan devletinin kendi görür. Paşinyan'ın yaklaşımı bu şekilde. Ve Paşinyan diyor ki kayıp vatanı aramayı bırakın diyor. Çünkü diyor biz o vatanı bulduk zaten. Siz farkında değilsiniz. Eğer geçmişte hayatını kaybetmiş olan Ermenileri onurlandırmak istiyorsanız bugünkü Ermenistan'ı güçlü ve ayakları üzerinde duran bir Ermenistan haline getirin diyor Paşinyan. Paşinyan'ın Türkiye, Ermenistan ve Azerbaycan Ermenistan ilişkileri için bir şans olduğunu düşünüyorum. Bir Türk olarak söylemiş olduğu sözler açıkçası benim de Türk bir bilim insanı olarak 20 küsür yıldır söylediğim sözler.
Yani çok az fark var. Ermeni soykırımı konusunda Ermenilerin acılarını sonuna kadar anlayan, ancak meselenin soykırım kelimesiyle izah edilemeyeceğini, bunun özellikle bugünkü insanlara haksızlık olacağını ve çok büyük zarar vereceğini defaatle anlatmış bir insanım. Ermeni siyasiler içerisinde buna benzer açıklamalar yapan çok olmadı. Bir kere buna cesaret edemediler. Çünkü kendi toplumlarında linç edilmekten endişe ettiler. Paşinyan çok cesur çıkışlar yapıyor. Rusya meydan okuması, Kafkasya jeopolitiği içerisinde bambaşka bir yere doğru ülkesini çevirmiş olması, bunlar gerçekten hayret verici ve bir yönüyle de takdir edici gelişmeler. Cesaretinin bedelini çok ağır ödeyebilir. Hayatıyla da ödeyebilir. Bunu bilemiyorum. Ancak şurası da bir gerçek. Ermeni zihniyetinde çok ciddi bir kapı açmış durumda. Çok vizyoner bir devlet adamlığı sergiliyor. Halkının kabul etmekte zorlanacağı gerçekleri, en acı gerçekleri en yüksek tondan ifade ediyor. Paşinyan bunun bedelini nasıl öder bilmiyorum. Ümit ederim ki bu söylediklerinin arkasını doldurabilir, eyleme geçirebilir ve bu bölgede Kafkasya'da yepyeni bir ilişki paradigmasının inşa edilmesini sağlayabilir. Paşinyan Ermeni meselesinde, modern ilişkilerde, soykırım iddiaları meselesinde gerçekten tabuları birer birer yıkıyor. Bu hikayenin sonu nerede bitecek? Onu ben de sizler gibi merak ediyorum. Evet, şimdilik bu kadar. Sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.